Şeytan diye bir varlık var. Bunun tek bir amacı var, seni kafir yapmak. Ve sana kötü bir haber vereyim, asla vazgeçmiyor. Sen bir adamı namaza başlatmak istediğin zaman namaza davet ediyorsun. İkinci gün bir daha davet ediyorsun. Üçüncü gün bırakıyorsun, vazgeçiyorsun. Ya kalbinde namaz isteği yok. Sohbete davet ettiğin zaman bir gün, iki gün, üçüncü gün bırakıyorsun. Daha uğraşma bununla diyorsun. Bu adamın sohbetle alakası yok. İlme uzak bir adam diyorsun, bırakıyorsun. Şeytan bırakmıyor. Şeytan senin peşini asla bırakmıyor ve bırakmayacak. Son nefesine kadar tek gayesi seni Allah'tan uzaklaştırmak, arandaki, Rabbinle arandaki mesafeyi açmak, seni İslam'a karşı bir adam haline getirmek. İnatla her sabah kalktığında inat ediyor ve seni Allah'a düşman bir adam yapmaya çalışıyor. Ama inat diye bir huyu Allah Teala bizim içimize verdi mi? Nefsin kibir diye bir huyu var, gurur diye bir huyu var, inat diye bir huyu var. Bunları Allah yolunda kullanmak var, şeytan yolunda kullanmak var. Her birinizin içinde istisnasız inat diye bir huy var. Bu huyu ya Allah'ın istediği şekilde kullanacaksın. Şeytan inatçı mı? Sen daha çok inatçı olacaksın. Ben her sabah kalktığımda şeytanla inatlaşırım. Her sabah istisnasız. Hemen sol taraftan gelir ve şöyle der. Bu işi bırak hoca. Çünkü kalkar kalkmaz kafamda tek bir şey var. Bugün kaç kişiyi namaza başlatabilirim? Kaç kişiyi şer yolundan, Allah'a isyan yolundan Allah'a sevk edebilirim? Hayat gayem bu. Bu şekilde uyanırım ama şeytan istisnasız her sabah sol tarafından gelir ve sesini duyarım. Bana şöyle der, bu işi bırak. Bir, bu işte para yok. İki, bu işte risk çok. Öldürülme riskim var, iftira edilmesi riskim var, hapse atılması riskim var, dava edilmesi riskim var. Hakaret yeme, küfür yeme riskim var. Çünkü hakikati söyleyenler insanlar büyük çoğunluğun tarafından sevilmezler, azınlık tarafından sevilirler. Bu işi bırak. Ben de inat ederim. Dünyanın en inatçı adamıyımdır. Bana derseniz ki en sevdiğin huyun hangi huy? Hocam, inatçılığım. Allah Teala bugüne kadar bana ne hayır verdiyse, ne nimet verdiyse, ne tesir verdiyse inatçılığım sebebiyle vermiştir. Ya sen iblissin, şeytansın, Allah'a asi bir kafir olduğun halde bana inat yapıyorsun da ben bir Arnavut'um ya. Sen bir Arnavut'la inat yapabilir misin? Kim olursan ol, bir Arnavut'la inat olmaz. Biliyorsunuz her milletin temsil eden, o milletten bahsettiğinizde aklınızda uyanan bir hayvan resmi vardır. Bir hayvan. Mesela bir Trabzonlu dediğiniz zaman aklınıza hamsi gelir. Trabzon hamsi uzmanlarıdır. Hamsinin uzmanlarıdır. Kayserili dediğiniz zaman aklınıza ne gelir?
Tilki gelir, tilki. Pastırma yediğin nimet. Tilki, hayvan olarak ne gelir? Tilki. Çünkü kurnaz. Türkiye'nin en kurnaz insanı Kayseri'lidir. Dehşet adamlardır. Peki Arnavut dediğin zaman aklınıza hangi hayvan gelir? Keçi gelir, keçi. Dünyada bir Arnavut'tan daha inatçı kimse yoktur. İşte o iblis her sabah benimle inat yapıyor ve yolumdan alıkoymaya çalışıyor. Ben de inat yapıyorum. Her sabah Allah yoluna hizmet etmeye, hayatımın içinde akşama kadar ve gece sabaha kadar, uyurken abdestli yatarsa bir adam gece sabaha kadar hizmet ediyor demektir. Allah'ın dinine hizmet ediyor. 24 saatimi Allah için nizama koymaya çalışıyorum. Kurtarabildiğim kadar, ulaşabildiğim kadar insana ulaşmaya ve İslam'ı aktarmaya, anlatmaya çalışıyorum kardeşler. Dolayısıyla sen bir Arnavut'la inat yapamazsın. İblis. Sakın ola, boşuna uğraşma. Benimle başkasına git ya. Benimle uğraşma ya. Üsküp benim dedelerim, büyük dedelerim Üsküp'ten, Yugoslavya Üsküp'ten komünizm idareyi ele almış. Bütün mal varlığımıza el koymuşlar. Üsküp'ten 1950 senesinde kalkmışlar, İstanbul'a göçmüşler. Sıfır. Orada Üsküp'ün en zengin insanları ama burada sıfırdan başlamışlar. Tuz ekmek yemişler yıllar boyu. Biberi bulduğumuz zaman ya da zeytini bulduğumuz zaman zeytini yemiyorduk diyor dedem. Ekmeği zeytinin üzerine banıyorduk diyor. Şu fakirliğe bakın ya. Bugün ülkemizde böyle bir fakir yok. Ekmeği tuzun üstüne banan, ekmeği zeytinin üstüne banıp kuru ekmek yiyen bir fakir yok. Rabbime hamdolsun. Bunlar böyle fakirlikler görmüşler. Üsküp'te Hristiyanlar, Üsküp'ün yarısı Hristiyandır, yarısı Müslümandır. Hristiyanlar bir haç yaptılar. Haçın boyu ne kadar? 70 metre. Tam Müslümanların karşısı cephesine haçı diktiler. 70 metrelik bir haç. Arnavutlar ne yaptı? Arnavutlar da bir cami yaptı. Camiye iki tane minare koydu. Minarelerin boyu kaç? 75 metre. Bak 69 olamaz. 69 olması demek mağlup olduğumuz anlamına gelir. Muhakkak ya 71 olacak ya 80 olacak ya 75 olacak. İnattan gittiler Hristiyanların tam karşısına para topladılar Müslümanların arasında ve gittiler. Kilisenin karşısına camiyi diktiler. Ve her gün 5 vakit boyunca ezanlar okunuyor o minarelerden. Arnavutların en sevdiği liderlerden bir tanesi İzzet Begoviç. Allah ondan razı olsun. Ne diyor? Siz bu topraklarda istediğiniz kadar yüksek metrajlı minareler dikin. Gece hilal çıktığında sizin üç tanrınız her zaman altta kalacaktır. Her gece o ay yükseğe çıkıyor mu kardeşler? Ay neyi temsil eder? İslam'ı temsil eder. İslam'ın temsili hilaldir. Onların dininin temsili haçtır. Yahudilerin dininin temsili Davut yıldızıdır. Altı köşeli yıldız. Halbuki Davut Aleyhisselam'ın yıldızı 8 köşelidir. Altı köşeli değildir.
Bizim temsilimiz aydır, hilaldir. Akşam olduğu zaman o ayı asla oradan kaldıramazsınız diyor. İşte biz bu şeytanla böyle mücadele etmemiz lazım. İnat yapmamız lazım. Allah'ın verdiği bu inat duygusunu onunla savaşmak için kullanmamız lazım. Mevla Teala bize bu konuda yardımını ulaştırsın.